Hı.
Herkes emekli aylığının kaç lira olacağını merak ediyor. Yani memur, benim yanıma gelen bir memur, ya Özgür Bey diyor, bizim Ocak ayında aylığımız kaç lira olur?
Evet.
Bunu bana polis de soruyor, öğretmen de soruyor, doktor da soruyor, hemşire de soruyor. Ee, özel sektörden emekli olmuş, Bağkur'dan emekli olmuş, şu kadar emekli aylığım var. S S K'dan emekli olmuş, şu kadar emekli aylığım var. Yeni yılda benim elime kaç lira geçer, kaç lira fark alırım diye insanlar bunları merak ediyor.
Peki.
Şimdi şu anda Türkiye'de bir şube müdürünün, devlet memurunun aylığı yetmiş altı bin altı yüz elli dokuz lira.
Evet.
Yeni yılda memurların aylıklarına, taban aylıklarına öncelikle bin liralık bir artış yapılacak. Bu bin liralık artışın üzerine de yüzde on sekiz nokta yedilik enflasyon farkı verilecek. Bir şube müdürünün şu anda mevcut aylığı yetmiş altı bin altı yüz elli dokuz lira olan kişinin aylığı doksan iki bin yüz seksen bir liraya çıkacak. Şube müdürünün maaşındaki değişim fark on beş bin beş yüz yirmi iki lira olacak.
Tamam.
Bir memur, dokuza bir memur, bu şube müdürü birin dördü. dokuza bir memur, yani yeni göreve başlayan bir memur. Şu anda elli iki bin altı yüz on yedi lira alıyor. Bu memurun aylığı yeni yılda altmış üç bin altı yüz kırk üç lira olacak.
Hı.
Yani fark, maaştaki artış on bir bin lira olacak. Uzman öğretmen şu anda altmış yedi bin yedi yüz altmış altı lira alıyor. Yeni yılda uzman öğretmenin aylığı seksen bir bin altı yüz yirmi beş lira olacak yaklaşık olarak. Bu söylediğim rakamlar yaklaşık üç aşağı beş yukarı bunlara çok yakın rakamlar çıkacak ya da birebir aynısı çıkacak. Uzman öğretmenin altmış yedi bin yedi yüz altmış altı lirası seksen bir bin altı yüz yirmi beş liraya çıktığında aradaki fark on üç bin sekiz yüz elli lira.
Uzman öğretmen, normal öğretmen.
Bir öğretmen, birin dördü bir öğretmenin şu anda aylığı altmış bir bin yüz kırk altı lira. altmış bir bin yüz kırk altı lira olan öğretmen maaşı birin dördü derece ve kademesinde söylüyorum. yetmiş üç bin altı yüz yetmiş altı liraya çıkacak. Yani bir öğretmenin, birin dördü bir öğretmenin maaşı yeni yılda on iki bin altı yüz yirmi bir lira artmış olacak. Bir başkomiserin üçün biri derece ve kademe yetmiş dört bin dört yüz doksan lira alıyor.
Tamam.
Aylığı seksen dokuz bin altı yüz yedi liraya çıkacak. Maaş farkı on beş bin yüz on yedi lira. Polis memuru sekize bir bir polis memuru şu anda altmış sekiz bin lira alıyorsa seksen iki bin liraya çıkacak. Yeni yılda maaş farkı yaklaşık on dört bin liraya yakın.
Uzman doktor şu anda yüz yirmi altı bin yüz on dokuz lira alan uzman doktorun maaşı yüz elli bin sekiz yüz doksan liraya çıkacak. Maaş farkı yirmi dört bin yedi yüz lira. Beşin biri bir hemşire şu anda altmış bir bin yedi yüz elli dokuz lira alıyorsa yeni yılda maaşı yetmiş dört bin dört yüz doksan beş lira olacak. Maaş farkı on iki bin üç yüz yetmiş altı lira, o bin liralık ek ödeme ve yüzde on sekiz nokta yedi ile beraber. Kamuda bir mühendis birin dördü yetmiş sekiz bin iki yüz lira şu anda cebine para giriyorsa yeni yılda doksan dört bin lira cebine para girer. Değişim on altı bin liraya yakın, on beş bin sekiz yüz on lira. Bir teknisyen elli dört bin beş yüz kırk yedi lira alıyorsa yeni yılda altmış beş bin dokuz yüz otuz dört liraya çıkacak ve on bir bin üç yüz seksen yedi liralık bir fark oluşur. Bir profesör şu anda yüz on bir bin üç yüz kırk sekiz lira alıyor, birin dördü. Profesörün maaşı yüz otuz üç bin üç yüz elli yedi liraya çıkacak. Bir profesörün maaş farkı yirmi iki bin lira olacak. Araştırma görevlisi yediye bir şu anda yetmiş üç bin yedi yüz doksan iki lira alıyor. Yeni yılda seksen sekiz bin yedi yüz yetmiş sekiz lira alacak. Maaş farkı on beş bin lira.
Hı hı.
Bir din görevlisi vaizin şu anda birin dördü eline geçen para altmış üç bin dokuz yüz on altı lira. Yeni yılda yetmiş yedi bin lira olacak. Maaş farkı on üç bin yüz otuz dokuz lira. Kamuda bir avukat, birin dördü bir avukat. Şu anda maaşı yetmiş üç bin beş yüz on beş lira. Yeni yılda seksen sekiz bin dört yüz kırk dokuz lira olacak. Maaş farkı on dört bin dokuz yüz otuz beş lira.
Ve emeklilere geliyoruz şimdi. <chuckles> En çok merak edilen emekliler.
Şimdi kamuda, kamuda gördüğünüz gibi maaş artışları özel sektöre göre daha fazla ve maaşlar özel sektöre göre daha iyi gibi gözüküyor. Ben bu maaşların rakamsal olarak bir değer gibi gözükse de işlevsel açıdan çok da bir işe yaradığını da düşünmüyorum açıkçası.
Evet.
Yani bunlar memurların aylıkları yüksektir, bakın şu aylıkları alıyor şeklinde gibi anlatmaya çalışmadım. Bu kişilerin hepsi çok kıymetli işler yapıyorlar ve bu kişilerin bu gelirleriyle büyük şehirlerde kira, çoluk çocuk masraflarına zor yeter.
Evet.
Hepsi de okumuş etmiş insanlar.
Evet, tabii ki.
Şimdi gelelim bakın S S K ve Bağkur emeklilerine.
Evet.
Şimdi Türkiye'de en düşük emekli aylığı on altı bin sekiz yüz seksen bir lira. on beş bin liraya kadar Kök aylığı on beş bin liraya kadar olan kişilerin siz enflasyon farkını yüzde on iki nokta üç olarak verirseniz yine on altı bin sekiz yüz seksen bir lirada kalır. Yani kök aylığı on beş bin liraya kadar olan ve on altı bin sekiz yüz seksen bir lira alan yaklaşık üç dört milyon emekli Ocak ayında yine on altı bin sekiz yüz seksen bir lirasını almaya devam edecek.
Hımm.
Ama Şubat ayında aylıkları yaklaşık on dokuz bin liraya yakın bir rakama çıkacak. on sekiz bin dokuz yüz elli yedi lira, on sekiz bin dokuz yüz altmış liraya gibi bir rakama çıkar. Ocak ayından fark iki bin lirası da kendilerine Şubat ayında verilir. Yani Şubat ayında toplam işte on dokuz bin liraya çıktıysa on dokuz bin artı iki bin, bu durumda da Ocak ayında yine on altı bin sekiz yüz seksen bir liraya alır. Ama Şubat ayında yirmi bin, yirmi bir bin lira alır. Mart ayında yine on dokuz bin lirayla devam eder.
Devam eder. Anladım, farkını
Bu da en çok bize sorulan sorudur zaten her zaman. Çünkü on iki nokta üç diyelim ki yüzde otuz bir enflasyon çıktı. Enflasyon farkını aldılar. Şimdi üç dört milyon kişinin Ocak ayında aylığı değişmiyor ya. Her yerden bana yazıyorlar. Instagram'dan, YouTube'dan, işte başka sosyal medya ne kullanıyorsak, ya Özgür Bey siz e, emeklilere fark dediniz ama ben bu ay yine on altı bin sekiz yüz seksen bir lira aldım diye yazacak olan çok kişi de olacak. Ocak ayında büyük ihtimalle Şubat ayına kadar bekleyecekler. yüzde on iki nokta üçlük enflasyon farkıyla bugün on sekiz bin lira emekli aylığı olan birisinin yeni yılda emekli aylığı yirmi bin iki yüz on dört lira olur. Maaş farkı iki bin iki yüz on dört lira. yirmi bin lira maaş alıyorsa şayet yeni yılda yirmi iki bin dört yüz altmış lira olur. Maaş farkı yirmi bin lirada iki bin dört yüz altmış lira. yirmi iki bin lira maaşı olan, emekli aylığı olan birisinin emekli aylığı yirmi dört bin yedi yüz altı liraya çıkar. Fark iki bin yedi yüz altı lira alacak. yirmi beş bin lira benim emekli aylığım var diyen kişinin emekli aylığı yirmi sekiz bin yetmiş beş lira olur. Fark üç bin yetmiş beş lira. otuz bin lira emekli aylığım var diyorsa yeni yılda otuz üç bin altı yüz doksan lira olur. S S K Bağkur'da üç bin altı yüz doksan lira fark alır. Emekli aylığım otuz beş bin lira diyorsa yeni yılda otuz dokuz bin üç yüz beş lira olur. Fark dört bin üç yüz beş lira. kırk bin liralık emekli aylığı S S K ve Bağkur'da kırk dört bin dokuz yüz yirmi liraya çıkar. Fark dört bin dokuz yüz yirmi lira. elli bin lira şu anda emekli aylığı alan birisinin emekli aylığı bir Ocak'tan itibaren elli altı bin yüz elli liraya çıkar. Fark altı bin yüz elli lira. altmış bin lira emekli aylığı alan birisinin emekli aylığı bir Ocak'ta altmış yedi bin üç yüz seksen lira. Fark yedi bin üç yüz seksen lira.
yetmiş beş bin lira S S K ya da Bağkur'dan emekli aylığı alıyorsa yeni yılda seksen dört bin iki yüz yirmi beş lira olur. dokuz bin iki yüz yirmi beş lira enflasyon farkını alır. doksan bin lira ise emekli aylığı yüz bir bin liraya çıkar. on bir bin lira enflasyon farkını almış olur. Bu oranlar nasıl hesaplandı? yüzde otuz bir oranında enflasyon çıkar ise yıl sonunda S S K ve Bağkurlar yüzde on altı nokta altmış yedisini zaten almışlardı.
Hı hı.
Geriye yüzde on iki nokta üçlük bir fark kalır. Memur ve memur emeklilerinin hesaplaması da yine yüzde on iki nokta üçten iki bin yirmi beşin ikinci dönemi beş puanlık toplu sözleşme zammı çıkartılır. iki bin yirmi altının yüzde on birlik fark eklenir. Bu nedenle de bu durumda da yüzde on iki nokta üç S S K ve Bağkur'larda memurlarda yüzde on sekiz nokta yediye çıkar. iki bin yirmi altı Temmuz ayı geldiğinde de memur kaç enflasyon çıkıyorsa altı aylık enflasyon, buradan memurların yüzde bu on bir puanlık artış çıkartılacak.
Evet.
Yeni yılda üzerine yedi puan eklenecek. Temmuz ayında da tekrar memurların aylıklarındaki artış S S K ve Bağkurların altında kalacak. Bakın Temmuz'da yine öyleydi. yüzde on altı nokta elli yedi idi biliyorsunuz S S K ve Bağkurlar. Memurlar ve memur emekleri yüzde on beş nokta elli yedi aldı. Daha az aldı. Şimdi biraz fazla alacaklar ama iki bin yirmi altı Temmuz'da yine daha düşük alacaklar.
Yani. Eee, peki çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten de çok kıymetli. Hep böyle, eee, genelde bizim en çok, eee, izlenen, takip edilen, eee, videolarımızın ve yayınlarımızın arasında ne kadar emekli maaşı alacağım bundan sonra ya da ne kadar maaş alacağım bundan sonra kısmı var. Özgür Bey bunu hakikaten çok güzel, eee, bir şekilde açıklıyor. Tek tek hesaplayıp değerlendiriyor. Çok teşekkür ediyoruz Özgür Bey. Emeğinize sağlık hakikaten de. Tek tek değerlendirdi. Şimdi tabii üç Ocak'ta biz yine TÜİK enflasyonu, son enflasyonu açıklayacak. Artık zaten netleşmiş olacak ama yüzde doksan dokuz net. Hani o yüzde otuz bir enflasyon bekliyoruz dedi hükümet. O yüzde otuz bir enflasyon gelecek arkadaşlar. Ona göre de Özgür Bey'in bu açıklamış olduğu rakamlar zaten neredeyse sizin net Ocak itibariyle alacağınız rakamlar olmuş oldu. Herkesten önce.
Ocak ayı geldiğinde biz bunları açıklamıştık deyip tablomuzu koyarız ortaya.